Kabulü aramanın bir yöntemi olarak sanatı seçmek, tesadüfen yatılı okullarda okurken yalnızlığımı giderebilmek için işte eskizler, desenler falan çizerek başladık. Sonra önce bunlar tabii doğayı taklit, arkadaşların portresi falan derken bir bakıyorsunuz o yani sizin kişiliğinizi inşa ederken elinizde bulduğunuz o yöntemleri bir şekilde sizin kılmaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi böyle bir anonim bir aileden doğdum. Benim için o anonimliğe bir baş kaldırıydı. Ve sıradan liselerde, okullarda okudum. Babam benim bir imamdı. Ama Cumhuriyet imamıydı. Ben bunu çok sık gururla söylüyorum. Yani maaşlı bir imam değildi ve kasabanın, köyün belki de en modern insanıydı.
Ne kadar güzel.
Kızlarının hepsini okuttu. Başlarını açtılarak okuttu. Hiç bunun günah olmadığını söyleyerek ve hepsini meslek sahibi etti. Bugün babamın torunlarından İsviçre'de büyükelçilik yapan, İsviçre'nin büyükelçiliğini yapan, yani Türk büyükelçisi değil düşünün. Yani işte ne bileyim çok sayıda Zürih'inden alın da dünyanın her yerinde doktorları falan olan bir ailenin yani torunları var öyle bir imam babanın. Dolayısıyla bir imam çocuğuyum. Annem okuma yazma bilmezdi ama inanılmaz şey bir kadındı. Yani böyle bizi özgür bırakırdı. Dolayısıyla babam ben çok mesela çok küçük yaşta kaybettim. Dolayısıyla hiçbir otoriteyi kabul etmiyorum. Yani politik olarak hep bütün ortamlarda bulunmama rağmen hiçbir otoriteyi kabul etmeyen bir karakterim var. Dolayısıyla da yani kendimi bile bazen, kendi üzerimde bile otorite kuramıyorum. Dolayısıyla da böyle bir aileden doğdum diyelim. Sanat benim için dediğim gibi var olmanın bir şeyiydi.